Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Bu dersimizde 7 çeşit fiili öğreneceğiz. Sümme sonra İ'lem bil ki enne külle fiilin her fiil imma sahihun veya sahihtir ve huve bu sahih nedir? Ellezi öyle bir fiildir ki neyse fi mukabeletil fa'i vel ayni vel lami. Aynel fiili, lamel fiili ve faal fiili karşılığında yoktur. Harfun min hurufil illeti, illet harflerinden bir harf yoktur. Yani sahih fiil asli harflerinde illet harflerinden bir tanesi olmayandır. Bu asli harflerden kasıt feal fiili, aynel fiili ve lamel fiili. Yani bunların yerinde illet harflerinden hiçbiri bulunmayan fiildir. Ve hiye bu illet harfleri nedir? El vavu vel ya'u vel elifu vel hemzetu ve taz'ifu. Yani burada şeddeyi de harf olarak saymış. Şedde, hemze, elif, ya ve vav harfi bunlar illet harfleridir ve bunların bulunmadığı bir fiil sahih bir fiildir. Nahvu nasara. Mesela nasara maddesine baktığımız zaman bunlardan herhangi bir yoktur. Ve imma veya her fiil nedir? Misalun, misal bir fiildir. Ve huvellezi bu misal fiil nedir? Yekûnu olur. Fi mukabeleti faihi faal fiili yerinde olur. Ne olur? Harfun min hurufil illeti, illet harflerinden bir tanesi olur. Nahvu ve'ade ve yesera. Ve'ade ve yesera maddesine baktığımız zaman faal fiilinde vav var. Burada da y harfi var. Ve imma veya her fiil nedir? Ecvefun ecveftir. Ve huvellezi bu ecvef fiil nedir? Yekûnu olur. Fi mukabeleti aynihi aynel fiilinde olur. Ne harfun min hurufil illeti illet harflerinden bir tanesi olur. Nahvu kale ve kale. Yani kale maddesine ve kale'ye baktığımız zaman aynel fiili olan bu elif kısmında elif harfi bulunduğu için bu ecvef bir fiildir. Ve imma nakısın veya her fiil nakıstır. Bu da vehvellezi yekûnu fi mukabeleti lamihi lamel fiili yerinde olur. Harfun min hurufil illeti illet harflerinden bir tanesi olur. Nahvu gaza ve rama. Gaza ve ramaya baktığımızda lamel fiili yani son harfi burada elif, burada da y harfi. Dolayısıyla bu da nakıs bir fiildir.
Ve imma lefifun veya her fiil lefiftir ve huvellezi bu lefif fiil nedir? Yekûnü bulunur fihi kendisinde bulunur ne? Harfani iki harf min hurufil illeti. Lefif fiil ise kendisinde iki harf illet harfi bulunandır. Ve bu lefif fiil nedir? Ala kısmeyni iki kısımdır. El evvelu birincisi nedir? El lefiful makrunu lefifi makrun. Ve huve bu lefifi makrun nedir? Ellezi yekûnu olur fi mukabeleti aynihi ve lamihi aynel fiili ve lamel fiili karşılığında olur. Ne? Harfani min hazihil hurufi. Yani bu illet harflerinden iki harf bulunur. Nahvu tava ve kaviye. Mesela tava ve kaviye maddesine baktığımızda hem aynel fiilinde hemen de lamel fiilinde illet harfi olduğu için dolayısıyla iki tane illet harfi bir fiilde ve ikisi de yan yana geldiği için bu lefifi makrun olarak isimlendiriliyor. Ve sani ikincisi el-lefiful mefruku lefifi mefruktur ve huvellezi bu lefif mefruk yekûnu olur fi mukabeleti faihi ve lamihi. Yani lamel fiili ve faal fiili karşılığında olur. Harfani iki harf min hazihil hurufi. Yani bu illet harfinden iki tane harf bulunur. Yani bir tanesi faal fiilinde, bir tanesi de lamel fiilinde olacak. Nahvu ve ka yeki. Mesela bu ikisine baktığımızda sondaki y harfi ve baştaki faal fiili kısmında da vav harfi var. Burada da ikisinde y harfi var. Dolayısıyla bunlar da lefifi mefruk fiiller. Şimdi ve imma veya her fiil nedir? Muzaafın muzaftır. Ve huvellezi bu muzaaf fiil yekûnu olur. Aynuhu ve lamuhu aynel fiili ve lamel fiili olur. Min cinsin vahidin tek bir cinsten olur. Nahvu medde, medde gibi. Yani muzaaf fiil ise aynel fiili ve lamel fiili tek cins olan bir fiildir. Asluhu bu fiilin aslı medede. Burada görüyoruz aynel fiili ve lamel fiili ikisi de aynı. Huzifet hasfedildi, silindi. Hareket dalil ula birinci dalın harekesi silindi. Sümme sonra udgimet idgam edildi. Fiddali saniyeti ikinci dala idgam edildi. Yani birinci dalın harekesi silinince birinci dal ikinci dala idgam edildi.
Vel idgamu, idgam ise idhalu ahadil mütecaniseyni, iki tane aynı cinsten bir tane harfi girdirmektir. Nereye? Fil ahiri, diğerine. Ve bu idgam nedir? Ala selaseti envain, üç nevidir. Ennehu levvelu, birinci nevi idgam vacibun vaciptir. Ve bu vacip olan idgam nedir? En yekûn olmasıdır. Neyin? El harfani, iki tane harfin, el mütecanisani, aynı cinsten olan iki harfin olması, ne olması? Müteharrikeyni, harekeli olması, ev veya yekûnul harful evvelu, birinci harf olur. Ne olur? Sakinen sakin ve sani ikincisi ise müteharriken harekeli olur. Yani birinci nevi olan idgam vaciptir. Bu da aynı cinsten iki harfin harekeli olması veya ikisinden birincisinin sakin, cezimli, ikincisinin ise harekeli olmasıdır. Nahvu medde yemuddu gibi. Ennevu sani, ikinci nevi caizun caizdir. Yani burada idgam etmek caizdir. Ve bu nedir? En yekûne olmasıdır. El harful evvelu, birinci harfin minel mütecaniseyni, yani aynı cinsten iki harfin birincisinin olması, ne olması? Müteharriken harekeli olması. Vel harfu sani, ikinci harf ise sakinen sakin olması, bir sükûnin arizin, arizi bir sükun ile sakin olması. Yani aynı cinsten iki harf yan yana gelecek. Birincisi harekeli olacak, ikincisi ise arizi bir sükun ile sakin olacak. O zaman da idgam yapmak caizdir. Nahvu lem yemudde gibi. Bir hareketi dali, yani dalın harekesiyle okuduk. Lem yemudde olarak okuduk. Asluhu lem yemdud. Yani dolayısıyla ikinci dal cezimli oluyor. Birincisi ise harekeli oluyor. Fenukilet ve nakledildi. Hareketü dalil ula, birinci dalın harekesi mime verildi. İlel mimi, mime verildi. Fectema, dolayısıyla iki tane sakin bulundu. Mesela şöyle lem yem düd bu şekilde. Dolayısıyla mimin cezimi var. Bu ötreyi mime verince bu hareketsiz kaldı. İki tane cezimli harf yan yana geldi. Feçtema sakinane, iki sakin bir araya geldi. Sümme sonra hurriket dalus saniyetu, ikinci dal harekelendi. İmma biz zammeti ev bil fethati ev bil kesrati. Yani üç harekeden biriyle harekeleyebiliriz. Mesela diyelim bunu ötreyle harekeledik ikinci dalı. Dolayısıyla lem yemuddu oldu.
Böyle olunca likevni sükûniha arizen. Niye biz bunu harekelendirdik? Çünkü sondaki cezim arızıydı. Yani lem harfi cezmetmişti onu. O yüzden istediğimiz gibi onu harekeleyip ikisini birbirine idgam ettiğimizde lem yemudde, lem yemuddi olarak okuyabiliyoruz. Ennev ussalisu üçüncü nevi mümteniyon mümtenidir. Yani burada idgam yapmak iyi değildir. Yapılmaması gerekir. Ve bu en yekûnel harful evvelu birinci harfin olması minel mütecaniseyni aynı cinsten birinci harfin olması ne olması müteharriken harekeli ve sani ikincisi ise sakinen sakin olması lazım. Bir sükûnin asliyin yani asli sükun ile sakin olması. Üçüncü nevi idgam yapmak doğru değildir. Bu da birincisinin harekeli, ikincisinin asli sükun ile sakin olması. Nahvu medettü medetne gibi. Mesela medettü fiil-i mazinin çekimi, nefs mütekellim sırası. Dolayısıyla buradaki dalın cezimi asli olduğu için biz burada idgam yapmıyoruz, yapamıyoruz yani. Ve imma veya her fiil nedir? Mehmuzun mehmuzdur. Ve huvellezi o mehmuz fiil yekûnü ahadu hurufihil asliyeti yani asli harflerinden bir tanesinde olur. Ne? Hemzetün hemze olur. Nahvu ehaze ve seele ve karae. Yani asli harflerinden bir tanesinde hemze olursa o fiil mehmuz bir fiil olarak isimlendirilir. Fe in kânetil hemzetu fi mukabeleti faihi feal fiili kısmında hemze olursa yüsemma isimlendirilir. Ne diye o fiil isimlendirilir? Mehmuzel fai, mehmuzul fa diye isimlendirilir. Ve inkânet eğer o hemze olursa fi mukabeleti aynihi aynel fiili karşılığında olursa yüsemma isimlendirilir. Mehmuzel ayni, mehmuzul ayn diye isimlendirilir. Ve inkânet fi mukabeleti lamihi lamel fiili karşılığında olursa yüsemma isimlendirilir. Mehmuzel lami ya da mehmuzul lami, mehmuzul lam diye isimlendirilir. Yani bir fiilin asli harflerinde hemze olursa, feal fiilinde bulunursa mehmuzul fa, aynel fiilinde bulunursa mehmuzul ayn, lamel fiilinde bulunursa mehmuzul lam diye isimlendirilir. Ve yukalu ve denilir lihazil eksami bu kısımlara el eksamus seb'atu eksamus seb'a denilir. Yecmeuha bu eksamus seb'ayı toplar ne hazel beytü şu beyt. Sahih hastu misalestu muzaaf lefifu nakisu mehmuzu ecvef. Yani bu beyit bütün eksam-ı seb'ayı 7 çeşit fiili toplar.
Kıymetli dostlar, bu dersimizde idgam ile ilgili olan bölüm kafanızı karıştırmasın. Çünkü ilerleyen derslerimizde biz bu konuları hep açacağız, göstererek, uygulayarak anlatacağız. O yüzden o idgam ile olan bölüm çok fazla kafanızı karıştırmasın. Bina kitabını bu şekilde bitirmiş oluyoruz bu dersimizle. Dersleri baştan sona kadar takip edebilirsiniz. O şekilde kitaptan da işaretleyerek, konuları özet alarak veya fiilleri çekerek takip ederseniz sizin için çok daha faydalı olacaktır. Dediğim gibi bu sarf ilmi, emsile, bina, maksut bu üç temel kitabı bitirirsek daha iyi anlayabiliriz konuları. Zaten binada 35 bab olan fiiller ve 7 çeşit, 8 çeşit fiilleri kısaca tanıyoruz. Ama mesela maksutta biraz daha açıklamalı göreceğiz. İzzi de okunur mesela sarfta. O da yine fiillerle alakalı bir kitaptır. Yani Arapça gramerin ya da Kur'an Arapçasının temeli bunlardan oluşur. Sarf ve nahiv. Önce sarfı öğreniyoruz, sonra nahive geçiyoruz. Bina kitabını da bu şekilde bitirmiş olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğenip paylaşarak başka insanların da istifade etmesini sağlayabilirsiniz. Ayrıca yeni videolardan da haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.